Bugün saatte Plant versus. Zombies oynayacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar direkt şuradan tıkladım. Bu arada oyun oynamayan yoktur illa yani. Oynayanlar bir like atın, kendimizi görelim. Bu oyun zaten çok eski bir oyun. Bilenler bilir. O kadar eski değil ama yani eski mi eski. Evet, şu an oyun açılıyor. Oyun açılınca gel. Evet arkadaşlar. Şu an oyun açılıyor. Daha demin yüklenme ekranının e, e, oyun yüklendi. Ucunda kaldı. Açılacak, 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 açıldı. Click to start diyor. Bu arada benim mouse niye kadar büyüdü ya? Oyun niye kadar kötü yapmış? Bu arada kayıt kasıyorsa bilgisayardan değildir o. Şeyden, O B S yapıyor bunu. Neden yapıyor bilmiyorum. Harcanıyorum ya. Kalkan yapayım direkt. Baştan girdi. Şimdi evet, bir kez bir, iki, üç, dört. Dur bir dakika, sayacağım onları. Bakın şu an görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç tane şey oldu. Tamam, ayçiçeğini koy da bir bakabilir miyim ya? Dur bak şimdi bu bize çiçek verecek. Ver lan. elli. Şu yüz istiyor. Bir tane.
Tamam. İçinizden geçeceğim. Şuraya bir tane koy. Ama orada çok fazla oldu. Şurası çok ucuz kaldı. Dur. Şimdi bu yenilensin. Oraya koyacağım. Oha, üç yüzüm var. Gel. Gel. Buraya koy, buraya. Buraya çok ucuz kaldı. Bir. Ben buralarda geçeyim ya. Bence buralar da sıkıcı. Şöyle bir kiraz geldi. Bu da patlıyor. Onu göstereyim. Hatta bunu göstereyim size. Evet. Yeni bir bölüme geldim. Şimdi bu bölümün şöyle bir şey var. Kafasında üçgen şeyler var. Bunların artık. Ve onlar olunca daha güçlü oluyor bunlar. Mesela yani direkt geliyor ya. Şimdi bu kalkan gibi düşünün. İlk vurduğumuzda kafasındaki şeyi işliyor ve öldürmeniz biraz daha zor oluyor. Bunu da size göstereceğim bu arada. Ama yüklenmesi çok yavaş bunun böyle. Baksanıza şuna. Tam bu geliyor kolay. Bu arada şu an şu vurandan koymayacağım çünkü yani direkt şuraya gelse şurada şu an dediğim geliyor. Bakın şimdi onun üzerinde bomba patlatacağım. Hem bunu görün hem onu görün.
Adam öldü amına koyayım.
Hiç affetmiyor var ya, hiç affetmiyor. Kim olursa olsun affetmiyor. Çok güzel bak. Bu çok güzel de bak. Şunun yüklenme maçlarına baksanıza. Oyun yapımcıları bunu daha az yapsa çok güzel olmaz mı sizce? Bak şimdi bak, zorluğuna bak. Şu an bu hasar yeme, kafasındaki şey hasar yiyor. Biraz saçma ama olsun yani. Zorluk katıyor. Bak şu an iki tane var, ikisi de sıkıyor. Neredeyse dibime girdi. Bir tane olsaydı şu an mesela bu. Bekle. Sakin. Sakin. Bekle. Bak şimdi. <laughs> Bitti. Çok iyiydi. Bakın bu çok tatlı. Bunun ileride hatta bir başka hali var. Onda şey böyle. E, vurunca üzgün oluyor. Bazen mutlu oluyor. Dalga falan geçiyor. Şu an hala beş birim olmadı. <clears throat> Ha oldu. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş. Bir buraya koy. Ben şunları iki tane daha şey içip kapatayım bence bir de. Hemen bunun da böyle bir sonlarına doğru gelip geliyorum ben. <coughs> Arkadaşlar size bunu deneteyim dedim. Bu saldırmıyor, savunuyor. Bakın şimdi göstereyim. Ama bayağı sağlam savunuyor yani. Yani parası aynı ama bak bunun şeyi daha geç. Bak bunun çok hızlı, bunun çok yavaş.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Bu bundan daha yavaş kullanıyor diye biliyorum. Bunları al. Kendi sesimi duymuyorum lan. Bakın ne kadar uğraşıyor. Üstü kırıldı mesela şu an. Şunu şuraya koy da ölmesin. Şimdi kürek olacak. Normalde kürek de var. Alırım. İlerleyen yazık hayvancağız. Bak bak mutsuzlaştı. Bunda da var. Öldür şunu. En alttaki umurumda bile değil. Şunu kurtarmak istiyorum. Hayır ya. Öldü. Üzüldüm. Çok üzüldüm. Aa, tamam. Şimdi birader bu tek başına bunu alır. Hmm, ne yapacağım? Bence para birikti. Her yere bir tane şu yüzüklerden koyayım. Ama onlardan önce ben şu ellilikleri bir dizsem ya. Bunlar çok lazım oldu dediğim gibi bakın. Bak şundan şu an şöyle şuraya kadar olsa var ya. Herkesi ağlatmıştım. Neyse. Bakın oyunun ilerleyişi aşırı yavaş. Ondan her yeri hızlandıracağım diye düşünüyorum. Neyse hızlandırmaya devam. Sağdaki videoya gidip izleyin, soldaki videoya gidip izleyin. Ortadan da kanala abone olun. Hoşçakalın ve de bay bay. Bir daha var ya bak kan kanalın konuşamıyorum. Bir daha kanalın giriş ve girişi. Bir daha kanalda giriş ve çıkış yapmayacağım. Bu nasıl bir cümle oldu oğlum? Delireceğim bak. Bir daha kanala giriş yap. Dur kendimi duracağım. Bir daha kanala. Bu arada buraları arka plan diye koyarım ama çok kötü bak konuşamıyorum. Bir daha kanala
Senin kafanı sikeyim.
şu an boş yapıyorum biliyorum ama. Bir daha kanala girişte böyle herkese merhaba arkadaşlar falan yapmayacağım. Çıkışta sağdaki ve soldaki videoyu izleyin falan yapmayacağım çünkü konuşamıyorum bak. Bunu bile söylerken yirmi dakika uğraştım zaten çekeyim birden. Çaktırmayın, hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Even get to cross.